Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'dayız. Hangi işi yapacağız belli. Hangi işi yapacağız biz? Mümtaz?
Efendim.
Hangi işi yapacağız?
Hangi çapta? Bir dakika bir evi gösterelim. Arkadaşlar ev premiumlu.
Evet.
Hatta bir tane arabamız var. Araba da premiumlu.
Arabayı nereye koydun oğlum?
Bir daha yeni çıkartıyorum.
Ha. Oğlum ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar böyle
Tövbe estağfurullah. Biz kaç Robux verdik oğlum buna ya?
çok hızlı araba.
500 verdik herhalde.
Araba çok hızlı. Şimdi arabayı park edeceğim. Dur sen kapı aç.
Kapağı ben nasıl açayım kanka? Gel kanka şuraya park et ya.
Garaj. Yok yok garaj park.
Tövbe. 500 Robux verdik be, değsin be.
Allah geçti değil mi?
Bakayım.
Doğru sen tarif et. Toplayayım mı ne yapayım?
Neyse neyse sen yürü yürü ilerle hocam.
Hızını
Tamam dur dur.
sen azalttın mı?
Heh.
Öldü.
500 Robux verdik oğlum arabaya. Dur bir. Sakin ol. Arabayı öldüreceğim. Da bu evin girişi nerede kanka?
Bak şurada gel. Ben takip et. Ev öyle bir teknolojik.
Buradan mı giriliyor gerçekten? Aç kapıyı. Nereden giriliyor?
Hemen bizi kapatalım. Hırsız mırsız girmesin lan. Güvenlik kameraları
Güzel. Oğlum buraya gelmeye cesaret edemezler. Bizde her şeyden var. Premium var, VIP var.
o kadar değişik ki bir tane kamerası.
Nasıl?
Oy, cam balkonu var kanka gel. Üst katlara çıkalım.
Oy.
Üst kata çıkalım. Üst kata. Hatta alt kata, alt kata gel, alt kata, alt kat.
Üf. Çok güzel görünüyor.
Kanka alt kata gel.
En alt.
Bak burada. Burada da yatak odası varmış. Odası ne arada?
Güzel.
Arabamız var. Gel şimdi üst kata çıkalım. Bu burada değil bir üst kat. Tamam. Uy, eve bak.
Bence o kadar da değil.
Aha!
Lan.
Ya ben cam var sandım ya. Evet.
İyi değildi lan. Lan ben de daha aşağı düştüm. Hadi iş bulmaya gidelim gel.
Dur ben üst katlara bakacağım. Ha burası, buraya baktık. En üst kata gelsene ya.
En üst kata tamam.
Açamıyorum ben burada.
Geliyorum geliyorum bekle. Oğlum kaç katlı lan? Oğlum ben de açamıyorum.
Oğlum evin kilidini açacaksın normal.
He çünkü kapı ondan.
Ha?
Ev şimdi ondan. Sen niye torbayı kullanıp yapmadın ki?
Üf mükemmel oğlum.
Bir de var.
Oğlum denemedim mi sandın?
Hadi.
Ah.
Vallahi
Oğlum güneşleneceğiz. Güneşimizi kapatıyor bu ağaç.
vallahi.
Buraya basılıyor mu? Bu cam mı?
Ben
Cam mı bura?
burada yatacağım. Ben.
Bura cam mı? Bura da cam. Oh be burası cam.
Oğlum ben sade yapacağım.
Arkadaşlar biz şimdi iş bulup geliyoruz. Evet arkadaşlar polis olacağız. Polis polis polis. Üstüm giydim bile ben bakın. Mümtaz'ı bekliyoruz. Hayırdır size, hayırdır. Evet arkadaşlar.
Ben
Şimdi göreve başlıyoruz. Evet bir şehri kontrol edelim kameralardan. Hop SWAT'ın görevi ama bu. Yani.
Hatta sen polis ol, ben SWAT olayım.
Kanka senin ev bile görünüyor burada.
Ben SWAT oldum bile. Ben bakacağım. Çekil bakalım.
Sen SWAT'sın tamam.
Üstümü SWAT yaptım.
Biri bir suçlu görürsen bana haber ver tamam mı?
Tamam. Şu an görünürde birileri yok. Var aslında polisin içinde, polis merkezinin içinde bir tane Doruk diye isimli biri var.
Allah'ım.
Dur bir ben SWAT arabalarına bakayım. Belki SWAT arabasının da bir Robux'lusu vardır. Bu SWAT arabası şimdi normal.
Ha. Şerif oğlum mu? Bak şu SWAT.
Ben köyde gezmeye gidiyorum. Orada kaçtık. SWAT ekibi yolda ulan. Neredesiniz oğlum? Bir soygun yapsın da bir aksiyon olsun be. Neredesiniz be?
Vallahi.
Bir dakika, burada biri var. Bu nasıl plaka böyle kanka? 1, 2, 3 ve 34, 59, 7. Numara mı sayıyorsun be?
Vallahi bilmiyorum.
Bence biz bunu tutuklayalım bak. Şu mavi arabalı. Aha bin bizim araba gidiyor. Lan indi. Bin lan şuraya. Bin lan. Hayırdır? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Türk müsün kardeş? Türksen konuşak. Konuşacağım şununla ya. Kanka yanıma getir.
Hop hop hop.
Bak kaçıyor. Kaç. Öyle plaka yok bir kere. Gel lan buraya.
Bas.
Bizim oğlum daha hızlı oğlum. 55'e gidiyoruz lan. Yetiştim.
Ne 55'i kanka, 200'e gidiyoruz ki.
Oo. Lan kaçma. Kanka sen niye arabayı aldın? Diğeri var ya.
Bas.
Dümdüz mü gitti? Ne gitti?
Şuradan döndü. Yukarı gitti.
Ne oğlum? Ben SWAT ekibi olarak ben bir kameraları kontrol edeyim. Sen yap. Sen bir niye Robux verdiğimiz arabayı almadılar? Biz ona boşa mı Robux verdik?
Sanki o araba vardı şimdi.
Hı?
Şimdi o araba var ki sende.
Dur çıkartayım o zaman. Ha doğru, araba yok benim araba yani.
Çıkart.
Ha.
Ben şimdi çıkartmayla uğraşamam onu ya.
Şu an güvenlik kameralarını kontrol ediyorum.
Evet, bana haber ver hemen.
Nereye gitmiş lan bu?
Telsizden haber ver.
Aa, o sen misin oğlum? Şu an kontrol etmeye devam ediyorum. Hiçbir yerde yok oğlum. Kaybettik lan adamı.
Kontrol kontrol 1 2 ses.
Gizli geçitlere mi gitti yoksa? Pro'ya benziyor bu adam. Ve bizim evimiz. Oo. Neredesin lan? Neredesin oğlum?
Bas.
Hiçbir yerde yok kanka.
Yok. Bu mu? Bu sen misin?
Oğlum benim.
Tamam.
Ben de arabayı beğendim. Bunu alayım dedim yani. Gözüme geldi.
Doruk'cum kahvaltı yapacağız. Al götür.
Bas bas bas.
Neredesin oğlum? Elimizden kaçırdık kanka ya.
Vallahi billahi. Arkadaşlar bence bunu bırakalım ve bu adamı
Oğlum bir de o adam yasaklı maddeyle geziyor gibi bir tipi vardı.
çalıştıralım.
O kadar zengin ki. Biz de polis kardeşim, biz de yani zengin. Ay. Doruk arabayı mı park ettin? Ha.
Megafon. Abi şimdi iş başa düştü ya.
Doruk. Oğlum adam bulamadık. Elimizden kaçırdık. Nasıl polisiz oğlum biz?
Bilmiyorum kanka, önce birbirimize gireceğiz.
Kanka ben hırsız olayım, sen polis ol.
Tamam. Ya bak bu sefer de ben olayım ya.
Ben polislik yapamıyorum ki.
Aynen.
Ya ben çok iyiyim.
Hayır.
Tamam o zaman zengin fakir ol.
Arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar.
Sen zengin ol, ben fakir olayım.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Zengin fakir olalım. Ben fakir olayım, sen zengin ol.
<gasps> Adam ayağımıza geldi.
Adam oğlum bu boş ver. Oğlum bu başka değil. Özgür. Hayır. Bak. Bak.
Oo!
Arabasına bineceğim. Arabasına bineceğim. Arabasına bineceğim.
Hadi şu an adam arkada oturuyor. Adamı hapishaneye. Kaç. Arabanı kaçalım. Kaçıramayız bunu da. Bin lan. Oğlum bu nece konuşuyor?
Herhalde Korece.
Oo. Bak kılıçla mahvedeceğim seni ha. Yayla da öldüreyim.
Neyse tamam çok abarttık.
Oğlum ben. Ne diyor lan bu?
Toplan toplan toplan. Gel.
Üst kata çıktı, üst kata. Ağlıyor. Üst kata gel kanka polis merkezinde.
Ne?
Adam yere bayıldı valla. Buradayız kanka. Öl lan öl. Aa, bir de yanlarına koruma almış sanki çok işe yarayacak. Lan. Oyun bug'a girdi he. Ha.
Ne bakı?
Bir dakika kanka, English diyelim, English bilirler bunlar.
<laughs>
English. English oğlum. English. Yes de bir yes de İngilizce konuştuğunu anlayacağız. Biz de İngilizce biliyoruz yani.
In English, in English.
Kanka adam nerede? Sen neredesin?
Kapat burayı, kapat kapat kapat, kaçamazsın. Ya.
Aa, ellerini kaldırıyor, ellerini kaldırıyor. Gel şimdi bizi takip et. Hapishaneye. Hayır. Oğlum yürümüyor, yavaş yavaş yürüyor. Seni kucağıma alacağım.
Al.
Gel lan. Gel gel. Gel.
Kucağına almayı hak ediyor.
Aldım. Lan sen kaçıyor zannedince. Oğlum o da silah aldı sanırım. Oğlum polis silahlarını alıyor. Ha, hapishaneye girdi tamam.
Çıkamaz zaten kanka, ben girişi kapattım.
Tamam. Kapıyı kapattık. Tamam. Lan o yerinden kaçıyor.
Kanka o ona yetmez, o ona yetmez. Çekil.
Bence yani. Yetmez hocam bu buna ya.
Bence de.
Ne yapıyor oğlum bu? İş bitti.
Oh be. İlk görevimizi yaptık kanka.
Oley! İlk görev bitti, ilk görev bitti, ilk görev bitti.
Kanka biraz da içeri böyle şu şeylerden koyacağım. Havasız kalsın. Sarı şeylerden falan koyacağım. Havalar var ya.
Ya kanka abartır mısın?
Aha nefes bayıldı. Bayıl lan. Bayıl oğlum. Bayıldıysan ayılırsın 10 dakikaya be. Oo kanka gel. Biz kaçalım yoksa biz de bayılacağız. Oo kanka öleceğim. Vallahi çok kötü kokuyor. Ah. Kanka çok kötü oldum.
Ya kanka abartma ya, abartma.
Kokudan bayıldım.
Merhabalar, merhabalar.
Oğlum yardım etsene lan. Yardım etmiyorsun kardeş.
Kanka dur dur. O da polis.
Oğlum bu. Oo abla.
Bence artık videomuzun sonuna gelelim.
Polis misin?
Bayağı bir yaptık bence.
Bence de.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.